KONİNİN yerine hoş geldiniz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Siz Akdeniz'den, Manavgat'tan, Alanya'dan, Avsallar'dan geliyorsunuz. Nasıl beğendiniz mi?
Vallahi çok teşekkür Koni'ye ve arkadaşlarına, sevgili başkanıma hepsine çok teşekkür ederim. Şu ortamı, şu ortamı herkesin görmesini isterdim. Buradaki şu ateşi, şu ortamı gerçekten herkesin yaşamasını isterdim.
Başbakan gibi konuştun Ahmet abi. Vallahi billahi diye vallahi billahi. Helal olsun sana.
Yani şu ortamı hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar.
Bu ortamın özelliği ne? Ne var yani burada?
Bu ortamın özelliğini görmek için yaşamak lazım Ramazan.
Şimdi dışarıdan KONİNİN yeri ne olarak biliniyor?
Yaşamadan, yaşamadan, yaşamadan bunu kim bilemez. Herkesi buraya davet diyorum. Buyurun gelin ve bu ortamı bir görün.
İnşallah herkes buyurur gelir. Dışarıdan siz ilk duyduğunuzda her, her gün interneti takip ediyorsunuz.
Biz ilk gördüğümüzde bu ateşi, bu ortamı çok imrenmiştik. Burada olmak istemiştik ama nasip böyleymiş. İnşallah bundan sonra elimden geldiğince, vakti bulduğumca buraya gelip bu ortamı göreceğim.
Lan bu tak mı lan bu?
İnşallah bekleriz.
Yanımda tak mı lan bu?
Ve, ve tüm, tüm dedemliği seven insanlara da, arkadaşlara, dostlara da bunu tavsiye ediyorum. Buyurun gelin, herkes buyursun gelsin. Burası konunun yeri, herkese açık. Doğru mu arkadaşlar?
Doğru.
Helal.
Ersoy sen ne düşünüyorsun?
KONİNİN yeri diye ilk duyduğumuzda sanki Osmanlı Osman Göbeklisi gibi bir tarla yeri yer zannediyorduk önce. Tahtalı yeri bilmem ne gibi. Sonradan Boğaz gibi doğru.
Boğaz gibi. Haydi bir dakikan kaldı haydi.
Şimdi geldik bizzat yerinde gördük.
Bağır biraz.
Güzel olmuş. İnşallah daha gelmeyenler de getireceğiz. Arkadaşlar iyi kaynaşmış. Aslında doğru ya.
Süre bitti.
Ya kaynaşmazlar.
Kaynaşma bol. Sevişme bol. Herkesi buyur davet ediyorum. Hadi bakalım. Alkışla alkış. Ramazan. Bu ateşleyecek ateşi. Ateşleyecek ateşi.
Tamam.